Yine hepinizin bildiği üzere ülkemizi yasa boğan 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde 50 bin insanımız şehit oldu. 112 bin tane de yaralımız var. Değerli hemşerilerim, bu süreçte maalesef Kızılay'ımız ve AFAD'ımız sınıfta kalmıştır. Çünkü bu güzide kurumlar birilerinin, iktidarın arka bahçesi olmuş, arpalığı olmuş, bu kurumların içi boşaltılmıştır. Yine bir eleştirimiz olacak. Bu milletin haklı bir eleştirisi vardır. İnsanlarımız orada can çekişirken bizim göz bebeğimiz olan polis ve asker teşkilatımız maalesef bir günden sonra sahaya inmiştir. Orada vatandaşlarımız enkaz altında imdat, devlet nerede, millet nerede, askerimiz, polisimiz nerede diye inim inim inlerken birileri, sebebini bilmiyoruz ama bunun hesabını soracağız. Birileri asker ve polisimizi, canımızı adeta savaştan daha kötü bir konuma kalan illerimizde bu yardımı esirgemişlerdir bizden. Bunun hesabı sorulur. Bu dünyada da sorulur, öteki dünyada da sorulur. Nasip olur da seçilirsek mecliste uyumak, parmak kaldırıp indirmek, dokunulmazlık veya maaş için istemiyorum. Ben vekil seçildikten sonra kişi olarak telefon numarasını değiştiren vekillerden de olmayacağım. Ben siyaseti ünlü olmak, tanınmak, şah şöhret sahibi olmak, ihale almak, eş dost akrabayı kayırmak, onlara makam mevki sahibi yapmak için de istemiyorum. Durmadan, yorulmadan, yılmadan Bursa'mız ve ülkemiz için çalışmak için istiyorum. Beklemeden, gecikmeden ve asla ihanet etmeden milletimizin her bir ferdiyle kucaklaşmak istiyorum. Her kapıyı çalmak, her haneye girmek ve her eli tutmak istiyorum. Hasretleri dindirmek, gül olup açmak, ümit olup sevindirmek, merhem olup kanayan yaralara deva olmak için istiyorum. Sizlerin çağrısı, sizlerin desteği, sizlerin duası ile çaresizlere çareye, umutsuzlara umut olmak istiyorum. Yağmur olup yağacağız, güneş olup ısıtacağız, toprak olup bereket dağıtacağız. Melanete sur olacağız, fitneye ateş olacağız, bölünmeye demir yumruk olacağız, yolsuzluğa, yoksulluğa ve işsizliğe savaş açacağız. Türkiye'nin her güzelliğine sahip çıkacağız. Her değerine Cenab-ı Allah'ın bir lütfu olarak görüp bağrımızı basacağız. Her insanın aziz bilip gönlümüzü ve kucağımızı açacağız. Bunları yaparken kuşkusuz önce bir olmalıyız. İçimize nifak saçmaya çalışanlara karşı uyanık olmalıyız. Bizden görünüp tuzak kuranlara karşı da dikkatli olmalıyız.